Selam gençler. Bugün 8 Kasım Pazartesi ve ben Karaağaç denemesine girdim. Batırdım. Yani kelimenin tam manasıyla batırdım. Matematikte gençler bir soru vardı. Yemin ediyorum ne söylediğini asla anlayamıyordunuz. Ve ben o soruyu 10 dakika ayırdım. Türkçe ve sosyal 46 dakikada bitmesine rağmen yaklaşık. Ben o soruyu tamı tamına 10 dakika ayırdım. Ve ben matematik kaç saat verdim? 15 dakika fena ayırabildim. Ne 15 dakikası, hatta daha az. Yani toplasanız 60 dakika falan. Diğer dersler, onun dışında kalan 75 dakika falan full matematiğe verdim. Ama 25 soru işaretleyebildim. Geometrisi iyiydi yani ama çok bakamadım. Ve o beni çok rahatsız etti. Çünkü yani yetişmedi sınav. Gençler ve bir mantık sorusu vardı. Bence hatalı falan herhalde o soru. Şimdi bize kitapçıklarımızı vermediler Türkiye geneli olduğu için. Kitapçıkları verince ben size daha detaylı gösteririm ve birlikte tartışırız. Şimdi bugün kitap aldım. Şu 3D'nin TYT matematiğini aldım gençler. Yani şimdi acilin biliyorsunuz bitiyor diye zaten short atmıştım. Permütasyon testlerinden kaldı birkaç tane. Şimdi onları yardıracağım, çözeceğim bugün. Hepsi bitecek, sonra buna geçeceğim. Yani gençler orijinali alacaktım ama orijinali almadım. Neden diye sorarsanız orijinali herkes şu an 3, 4, 5 seviyesinde olduğunu söylüyor. Yani kolay da ortada zor da varmış testlerin içinde. Şu an o yüzden onu almak istemedim. Daha zor bir şey istiyordum acilden sonra. O yüzden şimdi bunu aldım. Şimdi bunu ne kadar süre çözeceğimi hesaplayacağım. Önce bu kitabın planlamasını yapacağım. Günlük 3 test mi 4 test mi ister diye. Ona göre işte bu artık kaç güne biterse gençler bakarsınız bir kitap daha atabilirim, araya sığdırabilirim ya da direkt denemelere geçerim, belli olmaz. Şimdi gençler küçük kardeşiniz varsa paragrafa başlatın. Ben de küçük kardeşim benim 6. sınıf, şöyle bir paragraf kitabı aldım ona. Çok şirin. İşlerden aldım. İşler kitap evinden. Şöyle çok güzel gerçekten. Bence kardeşiniz varsa başlatın yani. Ortaokullar bayağı başlatmış paragrafa. Böyle. Akşam size yine ne yaptığımı söylerim. İyi günler.